Paylaşımlarımdan anında haber almak için tıklayın. Komik Niloya.
Niloya?
Anneciğim ben de Tospişimle bahçeye gidiyordum.
Tabii yavrum. Ama bahçeye gitmeden önce görmeni istediğim bir şey var.
Neymiş?
Kapat gözlerini. Şimdi gözünü açabilirsin. Beğendin mi tokanı?
Teşekkür ederim anneciğim.
<laughs> Şimdi dışarı çıkıp oynayabilirsin.
Görüşürüz anneciğim. Annemi üzmemek için söylemedim. Ama bu toka çok komik. Aynı kuş yuvası gibi. Öyle değil mi Tospiş? Niloya! Mete geliyor. Beni böyle görmemeli.
Niloya seni gördüm. Ağacın arkasındasın.
Tokamı gördün mü?
Toka mı? Ne tokası?
Hani şu kafamdaki kuş yuvasına benzeyen komik toka.
Kuş yuvasına benzeyen komik toka mı? Yo, görmedim.
Oh, görmemiş.
Ama görmeyi çok isterim.
Yok yok olmaz. Görmezsen daha iyi.
Ama seni görmezsem oyun oynayamayız ki.
Oynarız. Mesela körebe oynarız. Hadi gözlerini kapat.
Peki, öyle olsun.
<laughs> Beni yakalayamazsın ki.
Şimdi yakalayacağım.
Mine geliyor.
Yakaladım. Mine? Aa, Niloya nerede?
Bilmem.
Niloya kümeste.
Annem bana bir toka almış. Komik oldum, çok komik oldum. Hem de kocaman bir şey almış. Komik oldum, çok komik oldum. Olsun canım annem beğenmiş, yeter ki annem beğensin. Olsun canım annem beğenmiş, yeter ki annem beğensin. Kuşlar yuva yapacak sandım. Komik oldum, çok komik oldum. Rüzgar çıksa uçacaktım. Komik oldum, çok komik oldum. Olsun canım annem beğenmiş, Yeter ki annem beğensin. Olsun, annem beğensin.
Sarı kanat, dur sakin ol.
Niloya hadi çık artık, oyun oynayalım.
Arkadaşlar, ben bugün biraz komiyim. Başka zaman oynarız.
Ne oluyor burada? Niloya kümesten çıkmıyor. Aa, neden?
Çünkü biraz komikmiş. Kafasında kuş yuvasına benzeyen bir toka var.
Sarı kanat dur, yapma.
Niloya gerçekten çok komiksin.
Tokan çok eğlenceliymiş. Sarı kanat dur artık. Sizi güldürmek benim için bir zevkti.
Niloya çok komiksin.
<laughs> Haklısınız, gerçekten çok komiyim. <laughs> Anneciğim.
Efendim canım kızım.
Anneciğim, sana bir şey söylemek istiyorum. Ben bu tokayı biraz komik buldum. Seni üzdüysem özür dilerim.
Doğru sözlü kızım benim. Hiç üzülür müyüm? Aksine doğruyu söylediğin için mutlu oldum.
Canım annem benim.
İstersen yarın beraber gideriz tokacıya. Hem böylece beğendiğin tokayı seçersin.
Anneciğim çok teşekkür ederim.
Canım kızım benim. <laughs>
Anne kaplan.
Ormanı ve arkadaşlarını çok seven güçlü kaplan, hiç düşünmeden köprünün üstüne atlamış. Düşmek üzere olan minik tavşanı kurtarmış. O günden sonra ormanda yaşayan hayvanlar bu güçlü kaplanı çok sevmişler. Hep birlikte huzur içinde yaşamışlar.
İyi yürekli kaplan. Çok sevdim onu. Wow! Wow! Günaydın Tospiş. Ben hayvanların dostu, ormanların koruyucusu, güçlü kaplan. Wow! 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 Merhaba yavru kedicik. Wow! Wow!
İşte yardım bekleyen bir kedi. Wow, wow, merak etme, seni kurtaracağım. Pisi pisi. İn oradan pisi pisi. Gel pisi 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 pisi. Wow, wow. Ben hayvanların dostu, güçlü kaplan.
Niloya! Niloya kahvaltı hazır. Hadi gel kızım.
Geliyorum anne.
Aa, kızım yavaş, çok hızlı yiyorsun. Niloya tabağını bitirmedin. Sütün de duruyor. Nereye gidiyorsun?
Ben hayvanların dostu, güçlü kaplan. Arkadaşlarım beni bekliyor. Onlara yardım edeceğim. Wow!
Tavşan, sincap, zürafa, hepsi yaşar ormanda. Arkadaşları kaplanla yaşarlar neşe içinde. Ağaçların içinde, dalların üzerinde, kimisi yerin altında, yaşarlar neşe içinde. Maymun, geyik, kırlangıç, hepsi yaşar ormanda. Arkadaşları kaplanla yaşarlar neşe içinde.
Keçi, baksana ne getirdim. Wow, wow. Güçlü kaplan çok yoruldu. Yarın görüşürüz keçi. Anne, bana yine kaplanın masalını okur musun?
Hı. Okurum tabii. Hem kaplan masalında bir bölüm daha var.
Bir bölüm daha mı?
Hı hı.
Ne yazıyor anne?
Küçük kaplanın nasıl bu kadar güçlü olduğunu anlatıyor.
Kaplanın sırrı.
Evet, kaplanın sırrı anne kaplanmış.
Anne kaplan mı?
İyi yürekli kaplan güçlü olmak için annesinin yaptığı yemekleri yiyormuş. Kahvaltısını, öğle yemeğini, akşam yemeğini hiç aksatmıyormuş. Bu yüzden çok güçlüymüş. Hiç yorulmadan arkadaşlarına yardım ediyormuş.
Anne kaplan.
Anne kaplan. Annemin yaptığı her şeyi yiyeceğim. Çok güçlü bir kaplan olacağım. Anne kaplan, bir bardak daha süt alabilir miyim?
Tabii kızım.
Şimdiden çok güçlü oldum. Bal da alabilir miyim anne kaplan?
Aferin benim kızıma.
Civciv annesi. Sarı kanat bak, sana yemek getirdim. Hı? Yumurta çatladı. Civciv. Merhaba civciv. Babacığım bak bir civciv. Az önce yumurtadan çıktı.
Bu sarı kanatın yavrusu.
Benim yavrum. Civciv yumurtadan çıkınca beni gördü. Beni annesi sanıyor. Ona ben bakacağım.
Kızım, o sarı kanatın yavrusu. Sarı kanat ona daha iyi bakar.
Ben de bakabilirim baba. Ben artık civciv annesiyim. <laughs> Canım civcivim benim.
Tatlı civciv, sapsarı civciv, ufacıksın tefeciksin minik civciv, ufacıksın tefeciksin minik civciv. Hem yemini yiyor, cik cik diye ötüyor, sevimli mi sevimli, hep peşinden geliyor. Küçücük gözleri var, yumuşacık tüyleri, çok da güzel sesi var, cik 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 ötüyor. Tatlı civciv, sapsarı civciv, ufacıksın tefeciksin minik civciv, ufacıksın tefeciksin minik civciv.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sobe! Sobe!
Niloya!
Civciv sus dedim susmadın. Bak Mete bizi sobeledi işte.
Deve. Cüce.
Civciv dur. Deve cüce oynuyoruz.
Cüce. Deve.
Civciv ayağa kalkmalıyım.
Niloya yandın.
Ama civciv dizimdeydi, ayağa kalkamadım. Civcivle bu oyunu oynayamıyorum. Başka oyun oynayalım.
Yakar top.
Evet, yakar top oynayalım.
Sen burada kal, beni bekle. Ben oyun oynayıp geleceğim.
Ben ortadayım.
Tuttum.
Yakaladım. Bir can aldım.
Niloya topu yerden at.
Tamam abi. Civciv uykun mu geldi?
Niloya topu kaçırdın.
Topu kaçırdım. Ama civcivin uykusu gelmiş.
Niloya civcive bakarsan oyunu oynayamazsın.
Tatlı civciv, hiç yanımdan ayrılmıyorsun.
Oyuna devam ediyor muyuz?
Benim gitmem lazım. Babacığım, sarı kanadı gördün mü?
Buralardaydı kızım.
Baba, civcivi sarı kanada vereceğim. Civciv annesi olmak hiç de kolay değilmiş.
Aferin benim tatlı kızıma. Sarı kanat ona herkesten iyi bakar. Bak sarı kanat da geldi.
Sarı kanat! <laughs> Halı!
Çok değişik bir halı. Rengarenk. Laleler, mutlu insanlar. Halı çok güzel değil mi dede?
Hı hı. Evet, çok güzel. Bu halıyı annen dokudu.
Annem mi? Ne güzel resimler yapmış annem.
O resimde annenin bir hayali, bir dileği gizli. Biliyor musun? Eskiden genç kızlar hayallerini halıya dokurlardı.
Annemin bir dileği mi varmış? Neymiş dede, neymiş?
Bilmiyorum kızım.
Anne! Anneciğim bu halıyı çok güzel dokunmuşsun. Çok beğendim.
<laughs> Sağ ol kızım.
Halıdaki dileğin ne anne?
Dileğim mi?
Evet, bir dileğin varmış. Dedem söyledi. Halıya dokunmuşsun dileğini.
Deden doğru söylemiş. Ama halıdaki dileğimi söylemem. Sen bul bakalım dileğim neymiş.
Demek benim bulmamı istiyorsun.
Hı hı.
Tamam ama ben de halı dokuyacağım.
<laughs>
Aferin benim torunuma. Ben sana güzel bir halı tezgahı hazırlayayım. Hı?
Ben de dokumana yardımcı olurum.
Harika! Halı dokuyacağım bugün. Annemin dileğini de bulacağım.
<laughs>
İşte ben de halı dokuyorum, bu desenler benim hayallerim. Artık ben de halı dokuyorum, bu desenler benim sevdiklerim. Annemin de bir halısı varmış. Dileğini desenlerle yazmış. Annemin de hayalleri varmış. Düşlerini, sırlarını yazmış. İşte ben de halı dokuyorum, bu desenler benim hayallerim.
Tospik! İşte halım bitti. Çok güzel oldu. Bak Tospik, halıya seni de dokudum, gördün mü?
Anne, anneciğim hayalini buldum. Yaptığın halıda laleler vardı. Demek ki lale istemişsin.
Bu lale çok güzel. Teşekkür ederim kızım. Ama halıdaki dileğim lale de değil.
Çikolata değil, araba değil, ev değil, çiçek de değil.
Hı hı.
Yoksa başka bir şehir mi?
Hayır, ben yaşadığım yerde mutluyum.
Kesin biliyorum ne olduğunu. Ama aklıma gelmiyor işte. Ne acaba? Buldum! Dileğini buldum.
Aa, Niloya kızım, o ne?
Sütlaç.
Sütlaç mı?
Evet anne, sen sütlacı çok seversin. Bak, üzerine fındıklardan mutlu yüz yaptım. Aynı halıdaki gibi.
Teşekkür ederim Niloya. Haklısın, sütlacı çok severim. Ama dileğim sütlaç değildi.
Anne vazgeçiyorum, bulamadım ben senin dileğini.
<laughs>
Dileğini bulamadım ama bak sana çok güzel bir halı dokudum.
Halıyı benim için mi dokudun?
Evet, içine de ailemizi koydum. Bak, Tospik de burada. Ben de dileğimi dokudum. Hepimiz birlikteyiz.
<laughs> Niloya, kızım, bu çok güzel. İşte şimdi halıya dokuduğum dilek gerçek oldu.
Hı? Neydi ki dileğin?
Sizin gibi tatlı, çalışkan ve başarılı evlatlar istemiştim.
Canım annem.
Canım yavrum.
Yuva. Tospişim, çık artık kabuğundan. Gel oyun oynayalım. Kuş sesleri. Aa, bir kuş. Yavruları da var. Merhaba kuşlar. Anne bak, pencereme kuşlar gelmiş.
Aa, kuş yuva yapmış.
Yuva mı? Kuşların yuva yaptığını bilmiyordum.
Her canlının bir yuvası vardır. Arıların, tavşanların, karıncaların. Hatta Tospik'in bile bir yuvası var.
Tospik'in de mi?
Evet, bak sırtında taşıyor.
Seni gidi tospiş seni. Yuvanla birlikte geziyorsun. Anne.
Efendim kızım?
Her canlının bir yuvası var. Peki benim yuvam var mı?
Senin de bir yuvan var tabii. İstersen arayıp bulabilirsin yuvanı.
Arayacağım anne. Bugün yuvamı mutlaka bulacağım.
Yuvanı bulunca bana da göstermeyi unutma.
Peki anne. Vız vız arı. Vız vız arı. Yuvana gidiyorsun değil mi? Arıların yuvası kovan. Ballarını onun içinde topluyorlar. Hep beraber orada yaşıyorlar. Vız vız arı kardeşler. Yuvanız çok güzelmiş. Güle güle oturun. Merhaba karıncalar. Sizin de bir yuvanız var mı? Karıncaların yuvası toprağın içinde. Her canlı yuvasını kendi yapıyor. O zaman ben de yapmalıyım. Buldum.
Kuşlar özgürce uçuyorlar, yine yuvalarına dönüyorlar. Arılar çiçeklerden bal topluyorlar, yine yuvalarına dönüyorlar. Her canlının bir yuvası var, her canlıyı özleyen, bekleyen biri var. Her canlının bir yuvası var, her canlıyı gözleyen, bekleyen biri var. Yaşasın benim de bir yuvam var. Yaşasın benim güzel yuvam.
İşte benim yuvam. Çok güzel. Işığım bile var. Pembe bir gül çizdim. Of! Ama benim canım çok sıkılıyor. Kuşlar.
Yuvalarında çok mutlular. Çadırım çok güzel. Burada bir sürü oyun oynayabilirim. Ama benim yuvam burası değil. Anne! Baba! Abi!
Niloya?
Anne sonunda yuvamı buldum.
Öyle mi? Neresiymiş yuvan?
Anne ben zaten yıllardır yuvamda yaşıyormuşum. Benim yuvam burası. Annemin, babamın, abimin olduğu yer. Evimiz.
<laughs> Bulacağını biliyordum. Akıllı kızım benim.
Canım yuvam. YouTube sayfama üye olmak için tıklayın.